Merhaba. Bir Serçe Parmak İzi programında tekrar beraberiz. Bugünkü dosyamızda paranın insana neler yaptıracağı hakkındaki dosyamızı izleyeceğiz. Maktul evde her şeyden habersiz televizyon izlerken
Ya bugün de hiç güzel bir şey yok ya. Şöyle manitalar olacak cıvır cıvır. Ya sıçarım bugün de hiç kendimi iyi hissetmiyorum zaten ya.
Üf, nerede kaldı bu kız da ya? Hep böyle yapıyor zaten. Hah, geliyor.
Ne haber?
İyidir canım, sen nasılsın?
Ben iyiyim. Hemen gitmem gerekiyor.
Ya ne bu acele ya, Allah Allah.
Fazla kalamam. Hayır, fazla kalamam. Evde kimse yok. Ne yapacağız ya?
Tamam hadi gidelim hadi. Boş ver.
Bilmiyorum. Sen zaten bilmiyorum.
İyiler. Ya aşkım sen de hemen erkenden gidiyorsun ya.
Ama ne yapayım? Evde kimse yok. Gitmek zorundayım. Biliyorsun bizimkileri.
Tamam, en kısa zamanda zaten bu durum da düzelecek. Evleneceğiz ama biraz paraya ihtiyacımız var.
Ah, inanmıyorum. Gerçekten evlilik mi?
Ha, aklımda çok güzel hayaller var ama biraz paraya dediğim gibi ihtiyacım var.
Saat kaç bu arada? Neyse ben gitmek zorundayım. Herkes bu saatte işten çıktığımı biliyor.
Saat saat yedi olmuş güzelim.
Aa, ben gidiyorum.
Görüşürüz hayatım. Hadi bay bay.
Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Kardeşinin evde olmayışından iyice sıkılan Kemal ne yapacağını bilmez halde evde kendi kendine sinirlenmişti.
Kız bugünlerde bayağı bir yerlere gidiyor geliyor. Bu işte bir iş var. Ama bunu çözerim.
Evet, kız kardeşinin eve gelmeyişinden çok şüphelenen Kemal içten içe sinirlenmeye başlamıştı. İzliyoruz.
Başla.
Tamam. Ulan
Oh be. En azından biraz görüşebildik. Evde kimse yok mu acaba? Herhalde kimse yok. Çıkalım şuraya. Zorundayım. Unutulurdum.
kız kardeşi eve gelen Kemal bir anda sinirlendi.
Oo, gelebildiniz bakıyorum.
Ama neden bu kadar çok üstüme geliyorsun? Buradayım, fazla gecikmedim ki.
Ben ne diyeyim?
Bir dakika.
Sus, karşılık vermeyeceğim sana. Sus! Allah'ın cezası seni. Puh!
Yapma, dur, vurma, yapma lütfen, yapma, yapma, ben kötü bir şey yapmadım.
Sus kız, sus!
Yapmadım, hayır.
Sus diyorum sana! Ben sana sorardım ama.
Ben bir şey yapmadım.
Puh!
Kardeşini iyiden iyiye hırpalayan Kemal o anda Zehra'nın aklına kötü şeylerin gelmesine neden oldu.
Bu üzücü durumda Kemal bayağı hırpalamıştı kardeşini ve aynı zamanda kendisini de. Kemal'in sonu hiç iyi gözükmüyordu. Bir pislik çıkaracaktı ki herhalde. Herkes bekliyordu. İzliyoruz.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Bu kız beni delirtecek. Onun yine aslanım.
Kemal sinirlerinden üçünü kaybettikten sonra kardeşi Zehra bunun bu halini odada gördü.
Zara, Zara,
Abi ne oldu sana? Ne oldu? Neyin var abi?
Zara.
Hayır abi, hayır neyin var abi? Bir dakika lütfen, neyin var? Dur bir dakika.
Zehra yanı başında ölen abisinin paralarını görmüştü. Cebinden düşen paraları erkek arkadaşı Altan'ın istediği paralar olabileceğini düşündü. Bir ucunda kendi mutluluğu olduğu için abisinin ecelin pençesinde kıvranmasına göz yumabildi.
Ben bu paraları harcayabilirim aslında. Zaten sen hep bana işkence ettin. Artık yapamayacaksın abi. Artık zafer bende. Yapamayacaksın abi. Güle güle abi, artık çok geç. Bunu bana yapmayacaktın. Bana sert davranmayacaktın abi. Üzgünüm, hoşça kal.
Abi var ya müthiş bir iş. Dediğim gibi bar işi ya. Parayı bulursam mükemmel olacak ya. Bakalım abi ne olur. Annem. Ne haber aşkım?
Bak sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum aşkım seni.
Senin o istediğin para var ya hani Bodrum işi için. Onu bulduk artık.
Ya mükemmelsin aşkım sen ya. Olamaz böyle bir şey. Tamam. Geliyorum şimdi o parayı almaya.
Hayır, sakın gelme. Hayır, şimdi olmaz. Çünkü eee, yanımda değil. Yo hayır, neden kekeleyim ki? Hayır, hayır o yüzden değil. Yani daha
Hayır hayır, senin sesinde bir tuhaflık var ya.
Ya hayır, ne tuhaflık olabilir ki? Yarın görüşürüz, tamam? Ben sana para veririm sonra. Hadi bay bay.
İşte filmimizi de izlediğiniz gibi Zehra abisinin cesedinden çaldığı paralarla sevgilisiyle beraber Bodrum'da bir bar işine atıldı. Bar işi çok iyi giden Zehra kısa süre içerisinde yüksek kısa sürede zengin oldu. Ama yerde bırakmış olduğu abisi Kemal yerde bir hafta cesedi kaldıktan sonra kapı altından sızan kokulardan komşular şüphelenerek eve polis ile girdiler. Ve yerde Kemal'in cansız bedenini buldular. Ve polisin sorgusunda Zehra bu tüm yapmış olduğu alçakça hareketleri şiddetle itiraz etti. Bir ara kameramıza da saldıran Zehra, bar işinde kazandığı paralarla bize ölüm tehditleri savurabildi. Ama bilin ki biz parmak izi ekibi olarak sizin bu boş tehditlerinizden hiçbir zaman korkmuyoruz. İşte şimdi zavallı Zehra ve sevgilisi Tevfik'in ibret verici ve aciz görüntüleri. Komiserlerin sorularını yanıtlayan Zehra her şeyi itiraz etti.
Bilmiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım. Benim üstüme gelmeyin. İnsan hem abisini öldürebilir mi para için? Hayır, ben hiçbir şey yapmadım. Hayır. Kimse böyle bir suçu beni atamaz üstüme. Al. Dur! Çekme! Çekme dedim sana. Çekme, bırak. Çekme dedim. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Kaderin bir oyunu mu bu?
İşte dengesizce hareket ve tavırlar içerisine giren Zehra, bar kadınlığı olayına içten içe kendini kaptırmıştı.
İstiyorsan gel. Gönlümde, gönlümde, istersen gel.
Ya ben ne bileyim böyle bir kadın olduğunu, ben, ben nereden bileyim? Ya siz benim karımı şey değil ya çekiyorsunuz. Ben ne bileyim böyle bir kardeşini öldürmüş, ben bar açmışım. Ya nereden ben para mara görmedim. Tövbe. Evet, gördünüz. Filmimizdeki gibi insanlar bir para uğruna neler yapıyor. Rabbimden tek dileğimiz Yüce Yaradan'dan hepimizin sonunu hayır eyleye. Yunus Emre'lerin, Mevlana'ların söylediği gibi ona iyi davranın. Bir başka Serçe Parmağı İzi programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.